Evet arkadaşlar, kutlamalar başladı Belgrad'da. Şu anda kale üstündeyim ben. Evet, kalenin gece görünümü arkadaşlar. Kale meydan. Dün burayı çekeyim derken gecikmiştim. Karanlığa kaldım. Dolayısıyla çekeyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sanki drone çekiyormuş gibi. Ne kadar uzun. Arkadaşlar, Belgrad'ın şehrinin merkezinde bulunan altıgen şeklindeki yapı. Şu anda biz kalenin üstündeyiz. Nadir hayatta kalan Osmanlı binalarından biri olan Damat Ali Paşa Türbesi'dir. Kale meydan dış kısım. Kale bayağı büyük bir kale. Damat Ali Paşa Türbesi çok nadir kalan Osmanlı eserlerinden. Tabi bunu Osmanlı döneminde yapılmış değil ama Osmanlı döneminde tadilat görülerek yeni eklemeler yapılmış. Burası iki yüz elli bin Osmanlı askeri tarafından bin beş yüz yirmi bir yılında ele geçiriliyor. Bakın karşıda, bu tarafta Sava, şu Tuna birleşiyor. Zaman zaman kesintili olmak üzere bu kalede, yani Sırbistan'da, Belgrad'da üç yüz seksen yıl Osmanlı egemenliği sürüyor. Osmanlılar ilk saltanatı bu dönemde başlıyor kıymetli arkadaşlar. Zarar görmeden kalan Osmanlı eserlerinden birisi. Üstünde kitabesi de var ama onu okumak zor. Tuna ve Sava ırmakları burada birleşiyor kalenin önünde. Stratejik olarak kale çok uygun bir yere, çok güzel bir yere yapılmış arkadaşlar. Ee, zamanda burada tabi askeri e, teknoloji kullanılmış. O dönemin teknolojisi kullanılmış. Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Yeni bölümde sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kıymetli arkadaşlar, bu kale, gördüğünüz bu kale milattan önce iki yüzlü yıllarda yapılmış. Romalılar döneminde yapılmış. Daha sonra Bizansların egemenliği yaşanmış burada. Bizanslardan sonra İtalyanlar, Macarlar, e, Macaristan, Avusturya Krallığı, Osmanlılar hepsi burada egemenlik sürmüşler arkadaşlar bu kalede. Osmanlı bu kaleye bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde iki yüz elli bin askerle geliyor ve bölgeyi ele geçiriyor. Burayı ele geçirdikten sonra Osmanlı buradaki o zamandaki Sırpları, Rumları, işte Ermenileri, kim varsa buradaki halkları İstanbul'a götürüyor ve Belgrad ormanlarına yerleştiriyor. Belgrad ormanları ismi üzerinde Belgradlıları oraya götürüp birleştiriyorlar. Yani buradaki Sırplar oraya götürüp birleştiriliyor. Evet, iç kaleye buradan giriyoruz kıymetli arkadaşlar. Burası dış kale.
Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı buraya ele geçtikten sonra uzun süre burada üç yüz seksen dört yüz yıla yakın burada egemenlik sürüyor. Ve Osmanlı döneminde genelde sükunet yaşanıyor olsa da bile zaman zaman Sırplar burada isyanlar çıkarıp tabii bölgeyi kendi kontrollerine geçiriyorlar. Ama sonuçta Osmanlı tekrar her dönem geri alarak cevap veriyor buna. Ve burada zaman zaman kesintili olmak üzere bu kalede, yani Sırbistan'da, Belgrad'da üç yüz seksen yıl Osmanlı egemenliği sürüyor kıymetli arkadaşlar. Şu anda biz kalenin üstündeyiz. Kale meydan dış kısım. Kale bayağı büyük bir kale. Ee, zamanda burada tabi askeri e, teknoloji kullanılmış. O dönemin teknolojisi kullanılmış. Burada egemenlik kurulmuş çünkü uzun yıllar kurulmuş. Evet arkadaşlar, içeride mezarı görüyorsunuz değil mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin orada simgesi var. Kültür ve Turizm Bakanlığı amblemi bilmem görebiliyor musunuz? Kapalı şu anda. Kapalı olduğu için gösteremiyorum maalesef. Evet. Burası Damat Ali Paşa Türbesi arkadaşlar. Damat Ali Paşa mezarı. Sanıyorum görüyorsunuz içeride mezar var. Anıtı var. Ondan sonra gerçek mezar arkadaşlar. Damat Ali Paşa bir kahraman bu biliyorsunuz. Burada yatıyor. Burada yaralanıyor. Şehit, şehit oluyor. Şehit olmuş oluyor, evet. Evet arkadaşlar, Belgrad'ın şehrinin merkezinde bulunan altıgen şeklindeki yapı nadir hayatta kalan Osmanlı binalarından biri olan Damat Ali Paşa Türbesi'dir. Damat Ali Paşa Türbesi çok nadir kalan Osmanlı eserlerinden diyelim. Evet, bu şekilde. Türbe bin yedi yüz seksen dört yılında Belgrad komutanı iken ölen İzzet Mehmet Paşa'nın mezarı üzerine yapılmış ve ilk Sırp ayaklanmasında zarar görmüştür. bin sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz on dokuz yıllarında Belgrad Kalesi Maraşlı Ali Paşa tarafından restore edilmiştir. Evet arkadaşlar, Damat Ali Paşa'nın burada mezarı. Kalan Osmanlı eserlerinden, zarar görmeden kalan Osmanlı eserlerinden birisi. Üstünde kitabesi de var ama onu okumak zor. Kıymetli arkadaşlar, bu yapı Paşa Konağı olarak geçmekte. Ee, zamanında e, burada paşalık yapan Osmanlı komutanlarına ait olarak kullanıldı ve Osmanlı zamanında yapıldığı düşünülüyormuş. Evet, Paşa Konağı arkadaşlar burası. Osmanlı yönetimi döneminde yapıldığı düşünülüyor. bin yedi yüzlü yıllarda yapıldığı düşünülüyor. Daha sonra tadilat görmüş. Bakın burada köprü de var. Yanından geçiyorum.
Kalenin içinde, tabii kale normalde daha yüksekte. Bir yüz yüz elli metre yüksekte olduğunu düşünüyorum. Bakın Tuna ve Sava ırmakları burada birleşiyor kalenin önünde. Stratejik olarak kale çok uygun bir yere, çok güzel bir yere yapılmış arkadaşlar. Tabii bunu Osmanlı döneminde yapılmış değil ama Osmanlı döneminde tadilat görerek yeni eklemeler yapılmış. Ama bu eklemelerin büyük bir kısmı Sırp ayaklanmalarında çoğu yıkılmış. Osmanlı döneminde kalan Damat Ali Paşa, az önce türbesini gördünüz, izlemiştiniz. Ve Paşa Konağı. Bu konak zaten bizim Amasra evlerine benziyor gördüğünüz gibi. Burası Kale Meydan. Bu isim Kale Meydan Türkçe olmasına rağmen Sırplar tarafından kabul görmüş ve kullanılıyor. Günümüzde de kullanılıyor. Sırbistan'ın e, tarihinden kısaca söz etmek gerekirse Sırplar ilk yedi yüz seksen yılında prenslik oluşturuyorlar, kuruyorlar. Daha sonra bu bin iki yüz yıllarda Sırp Krallığı'na dönüşüyor bu prenslik. E, bin üç yüz yıllarda Sırp İmparatorluğu'na dönüşüyor ve bunu e, İstanbul'daki Ortodoks Kilisesi de tanıyor bu krallığı. E, daha sonra bin beş yüz yıllarda burada, burayı Osmanlılar ele geçiriyor. bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni Süleyman tarafından ele geçiriliyor bu bölge kıymetli arkadaşlar. Ve bu kaleye egemen olunuyor. Hemen e, jeopolitik açıdan da çok önemli bir yerde. Gördüğünüz şu, şu Tuna Irmağı, şu da Sava Irmağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birleşiyor. Az önce, birazdan göstereceğim size onu. Ee, Osmanlılar burada uzun yönetimleri süresince üç yüz seksen yıl, dört yüz yıla yakın burayı yönetiyorlar. Ama zaman zaman e, German İmparatorluğu burayı ele geçiriyor. Zaman zaman ele geçiriyor. Vojvodina bölgesini özellikle ele geçiriyor. Burada derken Sırbistan tabii. Başkenti Belgrad'dan söz ediyorum. Ama sonuçta Osmanlı burayı üç yüz seksen yıl idare ediyor bu toprakları kıymetli arkadaşlar. Sava Irmağı'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Dün akşam oraları çekmiştim. Görmüştünüz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Sanki drone çekiyormuş gibi. Ne kadar uzun. Bakın karşıda bu tarafta Sava, şu Tuna birleşiyor. Tam ortada bir ada var. Şu ortada gördüğünüz kısım ada arkadaşlar. Ortada gördüğünüz kısım ada. Şurası ada. Oldukça güzel bir bölge. Turistler tarafından oldukça yoğun ilgi görüyor arkadaşlar. Benim de gerçekten çok hoşuma gitti. Bakın kalenin ne kadar yüksek olduğunu görüyor musunuz?
Puno nema aske.
Dün burayı çekeyim derken gecikmiştim. Karanlığa kaldım. Dolayısıyla çekemedim. Uyuya bıraktım kıymetli arkadaşlar.
Little islands, huh? It's a big war island, isn't it? Oh, really? Four islands, yeah.
Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı'nın burada bin beş yüz yirmi yılında egemenliğe başladığını söylemiştik. Kanuni Sultan Süleyman burayı aldıktan sonra bu topraklara geliyor ve uzun süre burayı idare ediyor. Tam üç yüz seksen yıl. O arada pek çok isyan ve pek çok e, Sırplar tarafından isyanlar meydana geliyor. Hatta German İmparatorluğu zaman zaman buraları ele geçiriyorsa da Osmanlı sonuçta burada üç yüz seksen yıl egemenliğini sürdürüyor kıymetli arkadaşlar. E, bin sekiz yüz onlar ya da yirmilere geldiğinde burada bir Sırp prensliği kuruluyor. Ondan sonra Osmanlı bunlara kısmen yetki veriyor. Ama daha sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında burada bu prenslik krallığa dönüşüyor. Yanılmıyorsam birinci Abdülhamit olması gerekiyor. Ya da Abdülmecit, hangisi bilmiyorum, yanlış söylemiş olmayayım. Burada bunlara şehrin anahtarını teslim ederek ayrılıyorlar. Ee, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında burası Sırp Krallığı kuruluyor. Daha sonra bu Sırp Krallığı e, bin dokuz yüz on dört yılında Bosna Hersek'te Alman, Avusturya e, prensinin öldürülmesi üzerine Bosna'da, Bosna'da Saraybosna'da öldürülmesi üzerine Birinci Dünya Savaşı çıkmış biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bin dört yüz on dört bin dört yüz on sekiz yıllar arasındaki savaş sonucunda her taraf yerle bir oluyor. Burası bombalanıyor.
E, nemam pojma, to je majka, nekad sam u nastupu, evo ti čarapa, kao, da ih izgubim devedeset posto mojih čarapa tokom pranja i onda sam ja kao, keva, imam dva para čarapa, kako da živim, ona kao, sačekaj par dana u Stop Shop i onda mi uzme kao čarape i onda tako.
Evet görüyorsunuz. Kale, meydan arka tarafta. Bir de kalenin ön tarafında meydan var arkadaşlar, görüyorsunuz. Kocaman bir park var burada. Hemen Tuna ve Sava Irmağı'nın birleştiği demiştik. Tuna'nın diğer kolu öbür taraftan geliyor. Ve tabi Sava Tuna'ya karışmakla ne oluyor? Tuna daha da büyüyor. Sava Irmağı burada son buluyor. Ortada tam bir ada var. Evet, bu adada insanlar gelip piknik, mesire gibi eğlencelere katılabiliyorlar. Tuna Irmağı sonuçta Karadeniz'e dökülen bir ırmak. Sava ise burada son buluyor. Sava dört ülkeden geçiyor. Tuna ise pek çok ülkede geçiyor arkadaşlar. Karadeniz'e dökülüyor biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kale üzerindeki gezimiz devam ediyor. Kale oldukça büyük. Küçük küçük bir kale değil. Bayağı, bayağı büyük bir kale. Bakın şu uzakta gördüğünüz burç kalenin devamı da aynı.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Sırp Krallığı'ndan sonra, daha sonra bin dokuz yüz on dört yılında burada, e, Bosna Hersek'te, Saraybosna'da Avusturya Macaristan Veliaht Prensi'nin öldürülmesi üzerine Birinci Dünya Savaşı başlıyor ve dört yıl sürüyor ve burayı yoğun olarak Avusturya Macaristan bombalıyor, Sırbistan bölgesini bombalıyor. Çok sayıda insanlar burada ölüyorlar, hayatını kaybediyorlar. Daha sonra bin dokuz yüz on sekiz yılında Yugoslavya Krallığı kuruluyor. Birinci Dünya Savaşı bu şekilde geçildikten sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında Tito tarafından Yugoslavya Sosyalist Halk Cumhuriyeti kuruluyor. Önce Federal Cumhuriyeti, sonra Halk Cumhuriyeti kuruluyor. doksanlara kadar Yugoslavya Cumhuriyeti devam edip geliyor. Yugoslavya Cumhuriyeti iki bin yılına kadar aşağı yukarı devam etmiştir. doksan bir yılından sonra Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte bu bölgedeki ülkeler de yavaş yavaş ayrıldılar. sekiz ayrı ülke buradan çıktı sonuçta Yugoslavya Cumhuriyeti'nden. Ee, ve Tito'nun Sosyalist Cumhuriyeti yıkılmış oldu. Ve yerine Sırbistan ve Karadağ Cumhuriyeti kuruldu. Bu cumhuriyette gönüllü olarak barışçıl yöntemlerle iki bin altı yılında Karadağ'ın halk oylamasıyla bağımsızlığını ilan etmesi üzerine ayrıldılar ve Sırbistan Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Karadağ Cumhuriyeti kurulmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutlamalar başladı Belgrad'da. Şu anda kale üstündeyim ben. Gördüğünüz gibi aşağıda Tuna kıyısında kutlamalar var. Eğlenceler, kutlamalar. Evet, kalenin gece görünümü arkadaşlar. Kale meydan, kalenin gece görünümü. Karşıda yeni Belgrad görünüyor. Aşağıda Sava ve Tuna ırmakların birleştiği yer. Bakın müthiş bir görünüm. Evet, gece görüntüsü kıymetli arkadaşlar, kale meydanı. Evet arkadaşlar, kutlamalar başladı Belgrad'da. Şu anda kale üstündeyim ben. Evet, aşağıda eğlence devam ediyor. Gemilerde, teknelerde, kafelerde, barlarda. Belgrad'ın gece görüntüsünü görüyorsunuz. Şu anda gördüğünüz ırmak Sava. Bu tarafa gelince Tuna ile birleşiyor. Tuna'ya dönüşüyor.
Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir bölümün sonuna gelirken Sırbistan'da, Belgrad'da Kale Meydan bölgesindeki çekimlerimizi bitirdim ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Daha çok kişiye ulaşmak kanalımızın daha çok izlenmesini sağlayacaktır. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Yeni bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.